Dünyanın en güzel adalarından bir tanesi olan Tayland'ın Phuket Adası'na herkese selamlar arkadaşlar. Yine özel bölümle karşınızdayız. Bugün evlerinize James Bond adasından misafir olacağız. Bu videoda James Bond adalar turu yapacağız efendim. Yaklaşık 8,5-9 saat sürecek. Çok kapsamlı bir tur. Beni çok eski takip edenler varsa bir önceki Tayland seyahatinden James Bond'u iyi bilirler. Çok güzel bir video olacak ve çok heyecanlı olacak diye düşünüyorum. Sabahın erken saatleri şu an 7.30-8'e gösteriyor. Servisimiz bizi otelimizden aldı ve limana getirdi. Az sonra hazırlıklarımız tamamlandıktan sonra yola çıkacağız. Videoya geçmeden önce ufak bir emoji, nokta, virgül, yorum, beğeni yaparsanız çok sevinirim. O zaman ne diyoruz? Hayta Yollarda prodüksiyon farkıyla yeni bölüm başlıyor. Tura geçmeden önce yanımızda Phuket in Travel yetkili acenta Umut Bey var. Efendim günaydın.
Hayta günaydın.
Ne yapıyorsun abi, iyi misin?
Vallahi gayet iyi. Sabahın köründe <laughs> geldik.
Aynen.
Köründe demeyelim, saat 8, 8.30 artık günün başlamış olduğu saatler.
8, evet. Normal insanların <laughs> başlama saati.
Bugün James Bond'a gidiyoruz.
Evet abi.
Phuket Adası'nın kuzeydoğusundaki yüzlerce adadan en önemli olanlarını gezeceğiz, dolaşacağız.
James Bond'un ne özelliği var?
James Bond Phang Nga Bay bölgesindeki 1974 yılında Altın Tabancalı Adam, James Bond serilerinden Altın Tabancalı Adam'ın çekilmiş olduğu yer olduğundan dolayı dünya turizmi üzerindeki en fazla misafir alan lokasyonlardan birisi olmuş.
Hadi ya. Vay be.
Biz de 10.000 kilometre Türkiye'den yaklaşık olaraktan yol yapıp görmeye geliyoruz.
Süper abi.
Bugünkü turda şu sağdaki teknelerden birisine bineceğiz. Yaklaşık olaraktan 35-40 kişi olacak. Öğlen yemeğimiz olacak, kanoya bineceğiz, mağara keşifleri yapacağız. Üst segment bir hizmet alacağız. Her zaman olduğu gibi bütün misafirlerimizin hak etmiş olduğu en iyi hizmeti sunmaya çalışacağız kendilerine.
Süper.
Akşam saat 5, 5:20 gibi tekrardan geleceğiz. Neler olduğunu zaten bugün videoda paylaşacaksın sen.
Hep birlikte izleyeceğiz. Okey. Teşekkür ederiz Umut Bey.
Rica ediyorum.
Güzel bir yolculuk bizi bekliyor.
İyi yolculuklar o zaman şimdi.
Teşekkürler. Tura başlamadan önce içerisinde sabah kahvaltısı, öğle yemeği bulunuyor. Burada böyle atıştırmalıklar, krakerler, çay, kahve, tost, tereyağı. Bayağı da bir şey varmış ha Umut abi. Yiyecek.
Hayta bak bundan bahset.
O ne abi?
Tayland'da kanum diyorlar.
Pirinç pilavı mı?
Pirinç pilavı. Lakin içinde muz ve mango parçaları var.
Hadi ya.
Çok çok keyifli bir tat.
Olaya bak. Güzelmiş. Ben ondan bir tane gömeyim.
Tabii bundan bir tane yapıştırırsa. Ardından çay, kahve, atıştırmalıklar da var.
Süper. Her şey var abi.
Marmelat var.
Aç kalmıyoruz. Şöyle ufaktan gösterelim. Bugünkü turumuzda nerelere gideceğimizi arkadaşlar. Hong Island, Panya. Burası Müslüman adası. Koh Phangan mağaraya gideceğiz. Ice cream, dondurma şeklindeki buzullara gideceğiz. Yine bir mağara burası. Hainok'a gideceğiz. Rotamız uzun. Yaklaşık 8 saat falan sürecek. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor. Rehberimiz bilgilendirme yapıyor şu an turla ilgili. Okey baba. Hayır, okey. <laughs> Teknemize geldik arkadaşlar. İlk ben geldim. Şöyle hemen arkayı kapayım. Evet efendim. Manzaramız.
Teknenin içerisinde aynı zamanda böyle ufak da bir lavabo var. Yani bütün imkanlar var. Soğuk içecekler falan da sınırsız. Hiçbir şey ücret ödemiyorsunuz. Burada soft drink, meyve suları falan var. Bekliyoruz bakalım. Tekneye alımlar başladı. Kalkıyoruz. Yavaş yavaş kalkıyoruz. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Dayıcım içecek servisi yapıyor. Bim kola mı ne o? L kola mı? Şaka şaka. Coca-Cola'nın dünyada en az tüketildiği ülkelerden bir tanesi Tayland'tır, Endonezya'dadır. Çünkü kendi markalarına çok sahip çıkıyorlar. Thank you kapın kap. Ben iyiyim böyle. Yolculuk başladı. Şimdi ilk durağımız olan Phangan Adası'na geldik efendim. Burası büyük bir kara parçası. Phangan Adası'nın içerisinde bulunan Ice Cream mağarası varmış. Bayağı bir kalabalık, sıra var, bekliyoruz. Bizim teknede yaklaşık 20-25 kişi var. Turistlerin büyük bir çoğunluğu da Çin'den gelmişler. Malum Çin kapıları açtı. Haydi efendim, konnichiwa. Küçük bir liman böyle. 3 tane tekne yanaşıyor en fazla. Yolcuları indirip açığa açılıyorlar ki diğerleri gelip içeriye girsinler. Efendim girdik içeriye. Peter devam et kanka. Devam et. Bekleme yapma burada. Zaten dar burası. Eyvallah. Evet. Mağaramız böyle efendim. Ellerimize böyle küçük fener verdiler. Şeklimiz de bu şekilde. Şekil A'da göründüğü gibi. Korku filmindeyim sanki. Böyle sarkıtlar var mağaranın içerisinde. Geçen sefer geldiğimde biraz nemliydi. Şu an nem yok. Kurumuş. Normalde su damlacıkları falan oluyordu. Onlar işte tuz sarkıtları. Böyle mağaraların içerisinde oluşan asıl büyük olanlar ise burada. Merkez. Rehber anlatıyor burada. Biz şöyle yandan yandan devam edelim efendim. Rehberimiz anlatmaya devam etsin. <clears throat> Of, kafayı vurdular. Kask takmak zorunlu burada. Çünkü çok tehlikeli. Yani başınıza falan değerse Allah korusun her şey olabilir. Yer böyle. Evet. Bu ice cream dedikleri işte buzul bir parçası da burası. Mağara. Diamond Sea firmasının önderliğinde geziyoruz. Hi. <laughs> Normally is inside in water.
Yeah, is that happen in the monsoon season or rainy season in May until October?
I'm coming one year before. Yeah.
It can be water around here.
October. Yeah.
It's slippery. <laughs> It's so crazy. So here it's like a month, but now it's better.
Yeah. <laughs> Yeah. Yağmur sezonunda su doluyor burası diyor ama şu an su yok. Çünkü yağmur sezonu değil. Yerler böyle kaymak gibi.
It's amazing. So look at that.
Wow. Bunlara bakar mısınız? Şöyle yakından göstereyim. Fosilleşmiş. Başına düşse var ya beynin deler ha, yemin ederim. Devam ediyoruz yerden. Arkada da ise cennete açılan kapı var. Tayland'da her şeyi bir şeye benzetiyorlar abi. Mağaranın adını aldığı ice cream bu. Külah. Böyle erimiş dondurma. Güzelmiş ama. Ve burada da manzara var. Evet efendim. Doğa işte böyle. Kusursuz mağaranın diğer ucu. Burada maymunlar falan yaşıyor. Şuradan geçelim bayağı.
Okay, thanks.
Thank you. Mağaramız böyle efendim. Herkes geliyor bizim kampçılar, izciler, madenciler. Ice cream gördüğümüz. Ve şimdi buradan da yavaş yavaş ayrılıyoruz.
Mağaradan ayrıldık şimdi. Sıradaki yere geçiyoruz. Hong Island'a gidiyoruz. Hong Adası. Buradan yaklaşık 5 dakikalık bir süre. Güzelmiş burası. Ice Cream mağarasını sevdim. Şimdi Hong Adası'na geldik abi. Gördüğünüz gibi kanocular var burada. Biz de dayımla beraber bindik. Şimdi mağaralara doğru açılıyoruz efendim. Kaptan burada. Kaptan, what's your name? Ali. İbrahim. Nice to meet you too. From Turkey hacı. Yeah, elhamdülillah. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ali abi Müslüman çıktı, Taylı. Zaten bu bölgedekiler hep genelde Müslüman. Birazdan Müslüman köyüne de geçeceğiz. Mağaralara doğru giriyoruz şimdi, içeriye doğru. Ali Baba ile birlikte. Genelde hep beni bulurlar Ali Babalar. Biliyorsun her ülkede bir tane Ali Baba buluyorum. Bakın çocuk da binmiş böyle küçücük. Şimdi mağaraların içine doğru gireceğiz. İçeride çok güzel görüntüler var. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bot da sağlam ha bu arada galiba. Şimdi demiştim ya az önce Tayland'da her şeyi bir şeye benzetiyorlar diye. Bu gördüğünüz mesela turtle, kaplumbağa. Kaplumbağa kayalığıymış. İçeride yine farklı farklı hayvan figürlerine benzeyen kayalar var. Şimdi mağaranın içerisine doğru giriyoruz böyle daracık geçişlerden. Hava da çok güzel şansımıza. Yağmur yok ve ılık bir hava var, serin bir hava var bugün Tayland semalarında. Umarım siz de geldiğinizde böyle havaya denk gelirsiniz. Gerçi ben yağmur sezonunda geldiğimde de yağmur yoktu ama <laughs> biraz şanslıyım galiba bu konularda. Orası yasaklı bölge mi kardeşim? İp mi atmışlar ama bunların dinlenme yeri galiba burası. Gölge olduğu için takılıyorlar burada. Evet, şimdi fosillerin oraya geldik böyle. Mağara fosillerinin. Az önceki Ice Cream mağarasındaki gibi burada da yine böyle sarkıtlar var. İçlerinden geçiyoruz. Banana. Siz banana. <laughs> Bu da abi banana şeymiş yani, muz kayası. <laughs> Dedim ya, her şeyi bir şeye benzetiyorlar. Bu nasıl bananaymış ya? Bu arada genelde maymunlar da oluyor ama öğlen saati galiba yemek vakti olduğu için pek fazla gelmiyorlar. Hep dağlara takılıyorlar. Kendilerine yiyecek bir şey arıyorlar. Mağaranın şimdi arka tarafına doğru geldik. Şu içeride karanlık yerler var. Oralara da gireceğiz galiba. Geçen sefer geldiğimizde girmiştik. Pirana. Aa, okey. Yeah, I see baba, gördüm. Pirana'ya benziyormuş. Burası da büyük pirana. Şurada dişleri var pirananın, ağız bölgesi. Vay be, şeytan gibi duruyor ha. Mağaranın yan tarafları burası da. Şu gördüğünüz ise fil heykeli. File benziyor. Öyle hortumu mortumu tam. Güzel olmuş. Güzel yapmışlar bunu da. <laughs> Doğal oluşum bunlar ya. Kimse bir şey yapmıyor. İşte her şeyi bir şeye benzetiyorlar. Hatta buranın tepesinde de bir maymun anıtı gibi bir şey var. Yine böyle kayalıklardan oluşmuş. İyi kalabalık var yalnız. Ben sezon yokken gelmiştim. Buralarda hiç insan yoktu. Teknelerde 3 kişi 5 kişi takılıyorduk. Dayıcım işin iş ha bu dünyada. Oturmuşsun öyle yan yan.
James Bond'a gideceğiz az sonra ama bu da yine James Bond'a benzeyen bir ada diyor abimiz Ali Baba. İkinci James Bond adasıymış. Benziyor da hakikaten. Su çok bulanık. O dikkatimi çekti. Yağmur mu yağdı acaba gece? Normalde burası şey oluyordu böyle temiz oluyordu. Mağaraya giriş için sıra var. Bekliyorlar. Teker teker alıyorlar içeriye. İçerisi zifiri karanlık mağaranın. Anlatabildiğim kadar göstereceğim sizlere. Şurada da yine bir çiftimiz tatil yapıyor, dinleniyor. Bağlamışlar botu. Güzel sistem vallahi. Ne güzel Tayland be. Efendim mağaranın içine doğru giriyoruz şimdi. Sarkıtlar bizi karşılamaya başladı. Bu mağaranın arkadan bir çıkış daha olduğunu söyledi dayımız az önce. Su yüksekse dedi geçemeyiz. Su dedi alçaksa dedi seni dedi oradan geçireyim. Bakalım göreceğiz. İçerisi bayağı kalabalık. Sıra sıra alıyorlar o yüzden. Birçok yerden geçerken başımızı boynumuzu eğiyoruz ki kayalara çarpmayalım diye. Ali Baba sür Ali Baba. Girek şu içeriye doğru. Oo, içeri karanlık. Evet, su seviyesi yüksek. Bakın karşıda görünüyor mu bilmiyorum ama küçük bir delik var. Normalde oradan geçiyorlarmış karşıya doğru. Tam şu karşıda beyaz bir ışık var bakın. İçeride böyle iri iri sarkıtlar bulunuyor. Maalesef oradan geçemeyeceğiz. Şimdi geri dönüyoruz. Su yüksek olduğu için. Şimdi son mağaraya geldik. Burada bizi bir krokodil yani timsah karşılıyor şu gördüğünüz timsah heykeli. Bu arada videonun ortasındayız. Hala yorum yapmayan varsa ufak bir yorum alırız video ile ilgili. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beğenip paylaşmayı da unutmayalım arkadaşlar. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Çünkü ne kadar çok yorum beğeni olursa o kadar çok motive oluruz. Bayağı kalabalıklaştı burası. Teknemize doğru gidelim Ali Baba. Yeter abi. <laughs> Kayaların altından geçiyoruz şimdi. Ali Baba bizi yatırdı. Duyguyu atmazsak sıkıntı olabilir. Başımıza değebilir sarkıtlar. Ali Baba'ya güveniyoruz. Ali Baba'ya ayrıldık. Ali Baba'ya hediyemizi de verdik. Teknedeyiz tekrar. Yolculuk tekrardan başlıyor. Şimdi sıradaki yere gidiyoruz. Kanomuzu yaptık. Güzelce bir yorulduk. Şimdi sıradaki durağımız olan videonun asıl konusu yani James Bond adasına gidiyoruz. Buradan yaklaşık 10 dakika mesafe ama siz 5 saniye sonra göreceksiniz. James Bond adasına geldik arkadaşlar. Eyvallah, thank you. Thank you.
This side.
Yeah, okay. Sağdan devam ediyoruz. Şimdi adaya iniş yaptık. Burada böyle hediyelik eşyacılar falan var. Takılar, inciler falan satıyorlar. Ablam Malezyalı galiba, Müslüman. Bakar mısınız şu kokonat kablarına? Tam çorba kabı ya. Mercimek çorbası sunacaksın bunlara böyle, tavuk çorbası. İnciler biliyorsunuz ki Tayland'da bolluk var. Selamünaleyküm. Savadika. Sabadimay.
สบายดี
Sabadi. How much?
บาท big.
Of, ne satıyorsun abi?
How much?
Verek 100.
Not 100. Okay.
Thank you.
Hello.
Kaç yapacaksın?
Okay.
Thank you. I come back I think. Okay, biraz düşüneyim ben. 850 dedi. Vicdansız. 100 veririm sana dedim. Yani güzel bir fiyat verdim ona. 3 dolar. Hakkı o çünkü. Çarşıda 1 dolar. Sonra dedi ki 500 yapayım. Bir adım attım, 300'e düştü. Dönüşte onun şimdi ben 100'ü alacağım ondan. Tayland. Evet. Burası James Bond adasının yanındaki böyle sembol bir mağara. Khao Ping Kan mağarası diye geçiyor. Bakar mısınız güzelliğe ve görüntüye? İnanılmaz değil mi? Çok güzel ya. Herkes fotoğraf çektiriyor. Mağaranın iç kısımları. Büyükmüş bayağı da. Khao Ping Kan mağarası. Böyle işaretlenmiş gibi bir dış görünüm var ya. Nasıl olmuş böyle? İlginç değil mi? Sanırım yağmurlu sezonda böyle buralardan akıntı oluyor. Ondan dolayı izi çıkmış. Tuzlu bir yapısı var. Şurada da herkes vadiye karşı poz verip fotoğraf çektiriyor. Ve sizi daha fazla bekletmeden James Bond adasıyla kavuşturmak istiyorum. Aynı zamanda burada yüzebiliyorsunuz da. Geldiğimizde bir saat kalma hakkımız var burada. Ondan sonra diğer sıradaki adaya doğru gideceğiz. Ve karşımızda gördüğümüz yer ise ünlü, dünyaca ünlü James Bond adası. Buraya neden James Bond adını vermişler? Videonun başında Umut Bey bahsetmişti. Altın Tabancalı Adam filmi burada çekilmiş. Yani James Bond buralara gelip film çekmiş. Ondan dolayı çok popüler bir hale almış. Bayağı da kalabalık bugün. Arkalara doğru ilerleyelim. Bir de arkada Koh Yaon diye bir plaj var. James Bond adasının olduğu aynı kara parçacığın üzerinde. Orayı da göstereyim size. Oo, kokonatlar. How much? How much hacı? How much? 100. Ne satıyorsun oğlum? Ha? Şş, ananas mı içiyorsun? 20 kağıttı Phuket'te. Evet, herkes böyle altın tabancalı adam filminin şeyiyle gelmiş. Poz veriyorlar. O meşhur pozu da göstereyim ben size. Adanın diğer adı ise, asıl gerçek adı Khao Ta Po. Evet. Fotoğrafı görüyorsunuz değil mi? İşte o sahne burası. Orada da James Bond adası hatırası mermeri var. James Bond adasının arka tarafına geldik şimdi. Burada bir yüzme alanı var, bir plaj var. Aynı zamanda küçük böyle long tail'lar, tekneler var. Bunlarla tur yapabiliyorsunuz. Böyle yarım saatlik, bir saatlik bu bölgeleri gezebiliyorsunuz. Gelgit olduğu için şu an su gelmiş, akşam gidecek. Bu derinlik yok ama yine şu tarafa doğru biraz ilerleyelim, size göstereyim. Değerli arkadaşlar, sevgili seyirciler, ne zor şartlara çekim yaptığımı görüyorsunuz. Suyun içerisindeyiz. Her an düşebilirim, ayağım kayabilir, başıma her şey gelebilir. Abartmayı severim. <laughs> Mübalağa sanatı. Eski bir edebiyat hocam vardı lisede. İsmini unuttum da Antep Lisesi'nde okumuştum ben bu arada. Lise 2'ye kadar. Ondan sonra açık öğretimden bitirmiştim. İzliyorlarsa selam olsun buradan. Burada güzel bir kumsal var. Aynı zamanda lavabolar, tuvaletler falan da bu alanda bulunuyor. Kendi bireysel teknenizle gelirseniz buraya arkadaşlar giriş ücreti ödemeniz gerekiyor adayı görmek için. Bunun giriş ücreti ise ne kadarmış? Kişi başı 300 baht. Evet, 300'e tekne için alıyorlar. 600 baht. Çünkü burası uluslararası bir milli park. National Park. Longtail'ler çok güzel ya. Bunlar Phi Phi Adası'nda. Bir sonraki videoda izleyeceksiniz arkadaşlar. Kiralayıp orada bir tur yapacağız.
Ve James Bond adasından da ayrıldık. Şimdi saatlerimiz öğlen 12.45'i gösteriyor ve öğlen yemeği için Koh Phangan adasına gidiyoruz. Ve yemeğimizi yiyeceğimiz adaya doğru gelmiş bulunmaktayız. Efendim burası Koh Phangan adası. Yani bir diğer adıyla Müslüman adası diye geçiyor. Yemeğimizi burada yiyeceğiz. 1 saat 20 dakika buradayız. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Size ufaktan yemekleri de göstereyim. Restoran burası bayağı büyük. Bütün turlar buraya geliyor. Teknelerin hepsi. Yemek sınırsız biliyorsunuz ki limit tanımam. Açık büfe. Hem helal food aynı zamanda Tay mutfağından yemekler var. Uluslararası Avrupa mutfağından yemekler var. Burada kızarmış tavuk, pirinç noodle'ı var. Yanında köri sos, pad thai, Thai yemeği. Chicken burada türlü var. Abi yesen bir türlü, yemesen bir türlü. Steam rice, pilav, tom yum çorbası, Tayland'ın meşhur çorbası. Burada çeşit çeşit soslar var. Kendiniz alıyorsunuz yemeği, self servis. Ve aynı zamanda da kurabiyeler ve içecekler de burada bulunuyor. Bir de salata reyonumuz var. Burayı da göstereyim ya arkadaşlar. Spagetti makarna, domates sos, açık büfe salata, taze taze fresh. Hint yemekleri var burada. Dalla, dumallo diyor. Köri soslu patates. Burada bunun ne olduğunu bilmiyorum da kalamara benziyor. <laughs> Değil ama. Papaya salatası, Thai salatası meşhur, acılı. Burada da kızarmış fried rice. Ben de kendime ufak nacizane bir tabak hazırlayayım.
2 seconds later.
Kendime şöyle ufak nacizane bir tabak yaptım efendim. Kilo almamak için. Soğan halkası, kızarmış tavuk, azıcık pilav. Yanına bir de Arap tavuk sote. Yemekler çok iyi. Harbiden çok iyi, çok beğendim. Oo. Vejetaryen var, tavuk var, balık var, sebze var. Daha ne olsun abi? Yemeğimizi yedik. Çok şükür karnımız doydu. Az yiyorum artık. Sağlıklı besleniyorum. Zayıflamam lazım biliyorum. Çok kilo aldım, farkındayım. Sürekli her videonun altına yazıyorsunuz. <laughs> Ben de farkındayım. Zayıflayacağız inşallah. Hep birlikte bir destek vererek abi zayıflayacağız. Şimdi size biraz buraları gezdireceğim. Sokakları gezdireceğim. Buranın hikayesinden de ufak bahsedecek olursak yaklaşık 150-200 sene önce civarında olduğu söyleniyor ama daha eski de olabilir. Tabii bu bir rivayet. İki tane Müslüman Malezyalı abimiz denizde kayboluyorlar. Bu adaya saplanıyorlar. Bu adaya şey yapıyorlar, demir atıyorlar daha doğrusu. Ondan sonra burada bir yaşam sürüyorlar ve bütün aileyi buraya getiriyorlar. Ondan dolayı burası Müslüman adası oluyor. Çünkü o abilerimiz Müslümanmış. Şu anda gördüğünüz gibi yaşayan tüm halk Müslüman burada. Ondan dolayı Müslüman adası adını almış durumda arkadaşlar. Halk burada geçimini böyle hediyelik eşyalar, takılar, yiyecek, içecek, yemek vesaire gibi şeyler satarak sağlıyor. Selamünaleyküm ablacığım. Savadikap. Çok güzel tezgahlar. Yani burada yaşayan ırkın aslının Malaylıymış ama artık Tayiller. Evler böyle suyun üzerine kurulu. Gel git var. Normalde akşam saatlerinde falan su olmuyor burada. Hep yükseğe yapmışlar su baskın olmaması için ve su canavarlarının evlere tırmanmaması için, girmemesi için suyun üzerinde yaşamlarını sürdüren Kopanyeliler. Ada tabii artık eskisi gibi değil. Turistik bir hal almış. Turistler çok gelip gittiği için.
İster istemez fiyatlar vesaire de yükselmeye başlamış. Bakın mesela James Bond baskılı bir tişört. Bu arada Instagram'dan hala takip etmiyorsanız takip etmenizi tavsiye ederim. Tayland'dan gelirken yaklaşık 30-40 tane hediyelik alacağım. Böyle tişörttür, takıdır, magnettir, inci kolyedir. Onları da Instagram'dan yapacağımız çekilişte siz sevgili seyircilerimize hediye edeceğiz. Adanın arka tarafına doğru ilerliyoruz. Aynı zamanda burada büyük de bir cami bulunuyor. Adanın içerisinde ufak tefek bir iki tane de otel varmış. Gelip konaklamak falan isterseniz. Ama bir turistik aktivite yok. Öyle kafa dinlemeye gelinebilir mi? Gelinebilir. Burası mesela Kopanyeli bir Müslüman ailenin evi. Aynı zamanda restoran. Önünde böyle mesela noodle pişiyor. Yumurtalı. Hem burada yaşıyorlar hem de yemek falan yapıyorlar. Burası labirent gibidir aynı zamanda arkadaşlar. 1 saat 20 dakika vaktiniz var. Geldiğinizde geldiğiniz yolları unutmamanız gerekiyor. Kaybolmamanız gerekiyor. Aksi takdirde tekneyi kaçırabilirsiniz. Şunlara bakar mısınız? Ne güzel ya. Baskılı baskılı böyle. Ama işte bunlar 1-2 yıkamada boyası atar diye düşünüyorum. Şu an bulunduğumuz adanın görüntüsü yukarıdan. Hadi kap. Havadan görüntü var dedik. Bir havadan görelim. Şöyle bir drone uçsun abi. Burası halı saha. Koh Phangan Adası'nın aynı zamanda bir okul da var. Burası da ilkokul, ortaokul, anaokul, kreş hepsi birlikte. Öğretmenler odası, müdürün odası. Yani aklınıza ne gelirse bir şehir yaşamı için her şeyi tasarlamışlar ve her şeyi koymuşlar buraya, yapmışlar arkadaşlar. Ufak tefek küçük çaplı da olsa böyle kamu binaları falan var. Burası mesela bir kreş. İçeriği size ufaktan göstereyim. Çocuklar şu an eğitimdeler. Okuldalar. Bakar mısınız? Uyuyorlar. Burada eğitim sistemi böyle. Her gün böyle uyku saatleri falan var belli aralıklarda. Çocuklar içeride uyuyor gördüğünüz gibi. Bizim ülkemizde de var mı acaba böyle şeyler? Son zamanlarda eğitim sistemi ne durumda? İlgililer yoruma yazarsa sevinirim. Çocukların ayakkabıları da burada havalanıyor. Çok güzel ya sistem. Selamünaleyküm. Sabadimay. Thank you so much. Kapı kap. Burası da Panya Müzesi'ymiş. Kalabalık bayağı. İyi sıra var müze için. Karşıda gördüğümüz yer ise Koh Phangan Camisi. Bölgenin yine, adanın daha doğrusu en ünlü mimari yapılarından bir tanesi. Evin içerisinde yaşayan bir halk çamaşırlarını yıkamış, asmışlar böyle askılarla. Şunlar su depoları. Yağmur yağınca oradan su topluyorlar. Yine küçük su depoları var. Burada gördüğümüz yine bir su deposu. Köylülerin sandalı, balığa malığa çıkıyorlar buradan. Böyle güzel, tatlı, şirin bir köy ya. Adanın yine en büyük geçim kaynaklarından birkaç tanesi de bunlar. Kurutulmuş balıklar, kurutulmuş karidesler. Burada bebek karidesler var efendim, kurutulmuş çerez. Bunu böyle yemeklerin yanında atıştırmalık olarak veya alkolün yanında tüketiyorlar. Burada yine bebek karides ve kajular, bildiğimiz gibi Asya kıtasında kaju dolu. Burada kurutulmuş baby kalamarlar var. Bu nedir abi? Bunlar da Hindistan cevizi ezmesi. Çok lezzetli gözüküyor. Yemiştim daha önce. Burada da yine çerez var. Ballı bademli kajular falan var. Vay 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 vay. Tezgah çok iyi ha. Bu ne abi? Tom yamlı fiş mi? Savadikap.
Çocuklar burada eğleniyor, yüzüyorlar. Denizin keyfini çıkarıyorlar. İnci kolyeler. Ben de aldım az önce. 3 tane inci kolye. Ucuz çünkü burada. Fiyatları bayağı. Giderken yeğenlerime götüreceğim Türkiye'ye. Sokaklar böyle daracık daracık. Sağımız solumuz hep deniz. Denizin üzerine kurulmuş bir köy. Yolu ezberlediğim için kaybetmiyorum. Tekrar geldiğim yerden geri dönüyorum. Şimdi sıradaki adaya doğru geçiyoruz. Vaktimiz az kaldı. Yaklaşık 10-15 dakika. Erken döneyim biraz restoranın orada takılayım, oturayım, dinleneyim. Ortam çok iyi. Bu arada size bir firmadan bahsetmek istiyorum. Yola çıktığım ilk günden beri de beni destekliyorlar sağ olsunlar. İNS Reklam. Türkiye genelinde dijital baskı, matbaa, tabela ve aklınıza gelen tüm böyle grafik işlerini yapıyorlar. Eğer siz de olur da destek almak isterseniz benim adım vererek ulaşabilirsiniz. Ekranın sol altına Instagram hesaplarını bıraktım. Açıklamalar kısmında da detaylı bilgileri ve adresleri bulunuyor. Oradan tıklayıp bilgi alarak ulaşabilirsiniz. Koh Phangan'daki Müslüman Adası'ndaki gezimizi de bitirmiş bulunmaktayız ve şimdi sıradaki adaya doğru geçiyoruz. Son durağımız olan Palm Beach'e geldik arkadaşlar. Burası da yine cennet bir ada, aynı zamanda bir koy. Yaklaşık 1 saat 40 dakika buradayız. Ondan sonra turumuzun yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Şimdi plajın içerisinde böyle bir mini bar koymuşlar efendim. Buradan gelip böyle alkollü alkolsüz içecek alabiliyorsunuz. Fiyatlar da ortalama 3 ila 10-12 dolar arasında değişiyor. Kokteyl fiyatları falan. Burası Koh Yai Yoi adası diye geçiyor. Büyük bir ada. Etrafında aynı zamanda yaşam da var buranın. Oteller falan var. Bayağı da geniş. Tur teknelerin hepsi buraya geliyor. Aynı zamanda burada aktiviteler de var. Su sporları, jet ski, ATV. Arkası da böyle orman. Biraz içeri doğru yürüyelim. Şurada bir voleybol sahası yapmışlar. Çok güzel, çok keyifli bir yer. Yaklaşık 1 saat 40 dakika burada kalma hakkımız var. Geldiğinizde geniş bir şekilde denize girip eğlenip vakit geçirebilirsiniz. Benim de James Bond adasında en çok sevdiğim noktalardan bir tanesi burası. Koh Yai Yoi. Koh Yai Yoi mu? Koh Yai Yoi. Koh Yai. <laughs> Burada adaların isimleri hep çok farklı. Koh da ada demek Taylandca'da, Tayce'de daha doğrusu. Sıcak beynime geçti, kusura bakmayın. Konuşurken biraz takılıyorum. Burada hep böyle kokonat ağaçları. Yemyeşil ya, bakar mısınız abi? Cennet gibi resmen. ATV yapılan yer burası, garaj. Buradan başlıyorsunuz. Rota ormanın içerisine doğru ilerliyor. ATV motorlar da burada. Yarım saatlik fiyatı 1700 baht. Tayland bahtı. O da tam tamına 48 dolar gibi bir rakam yapıyor. Değer ama yani ormanın içerisinde keyifli bir şekilde gezmek için. Şurada da kanolar var. Kano da kiralayabiliyorsunuz. Fiyatlar uygun. Çok pahalı değil. Deniz, kumu görüyorsunuz zaten. Çeşme Ilıca gibi aynı. Kaymak, lokum. Vay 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 vay. Bir tane de denizin içerisinde böyle küçük su parkı yapmışlar. Burayı kullanmak da ücretsiz. Herhangi bir para falan
Ödenmiyor. Denizi göstereyim size biraz da. Son yarım saatimiz kaldı. Teknemiz birazdan ayrılacak. Bir saat oldu yine de biraz dinlendim. Çekime ara verdim. Tekrardan başladım. Tabii buralar kum temiz olduğu için denize karışıyor. Aslında su temiz, açıklar daha temiz. Şu alanlar teknelerin durduğu yer. Burası ise yüzme alanı. Etrafını zaten çevirmişler. Oh, su buz gibi var ya. Çok iyi. Lokum. Ali Baba'dan aldığımız terlikleri şöyle bir duşa sokalım abi, yıkansın. Şu ileri doğru ilerleyelim biraz. Orada köşede bir kayalık koy var. Orayı merak ediyorum. Bunlar tek kişilik jet skiler. İki kişilik olanları da var. Bunları tekneye bağlıyorlar. İşte muz var. Yuvarlak bir tane yatak var. Denizde sürat tekneleriyle keyif yapıyorsunuz, eğleniyorsunuz. Yani adamlar eğlence için, dinlenmek için, huzur için her şeyi düşünmüşler. Hiçbir tane eksik yok adanın içerisinde arkadaşlar. Hava sıcaklığı şu an termometreler 35'i gösteriyor ama hissedilen 40-45 vardır. Abartısız Dubai gibi şu an cehennem. Ve bu güzel beach'ten, plajdan ayrılıyoruz efendim. Palm Beach Club çok güzeldi. Bayağı dinlendim burada, güneşlendim. Teknemize biniyoruz şimdi. Kardeşim burada ayağımıza su dökecek. Yeah. Thank you, kapın kap. Meyve ikramı başladı. Turun artık son dakikaları. Yavaş yavaş limana doğru geri dönüyoruz efendim. Bu meyveler, içecekler, teknenin içerisindeki bütün atıştırmalıkların hepsi ikram. Hiçbirinden ücret alınmıyor ekstra. Ay kardeşim benim. Bir de karpuz alayım. Thank you. Meyve burger yaptım. Sonunda Kürkçü dükkanına dönüş yaptık efendim. Turumuz bitti. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer olur da Tayland'da yolunuz düşer, bu turlara katılmak isterseniz veya tur paketi, onun haricinde uçak transferi vesaire gibi şeyler almak isterseniz Phuket in Travel. Ekranın sol altına bıraktım Instagram adresini. Türk firmasıdır. Sorunsuzdur, güvenebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum herkese. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tayland'ın Phuket adasından herkese selamlar, saygılar, sevgiler.